Avrupa Birliği Rusya'ya yönelik yeni yaptırımları duyurdu. Tüm Avrupa hava sahasının Rus uçaklarına kapatıldığı açıklandı. AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Rusya Merkez Bankası'nı SWIFT'ten çıkararak Rus milyarderlerin mal varlığını donduracağız dedi. Ayrıca AB Konseyi Başkanı Charles Michel, Ukrayna ordusuna gönderilecek silah, mühimmat ve yakıtın yolda olduğunu belirtti. Amerikan uzay mekiği ve roket üreticisi SpaceX'in kurucusu Elon Musk, Starlink'i Ukrayna'da kullanıma açtığını duyurdu. Elon Musk, SpaceX'in Starlink adlı uydu internet sistemine Ukrayna'nın erişim sağladığını ve insanların bu hizmeti kullanabilmesi için ek ekipman göndereceğini belirtti. Uygurlara yönelik insan hakkı ihlallerini inceleyen bağımsız otoritelerin Çin'i soykırımcı olarak kayıtlara geçmesine rağmen zulümler devam ediyor. Ukrayna işgalinde Rusya'nın yanında yer alan soykırımcı Çin yönetimi Batı ülkelerine önerilerde bulunuyor. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi dün İngiltere Dışişleri Bakanı ile Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Borrell ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un diplomasi danışmanı Bonne'la telefon görüşmesi yaparak Ukrayna sorununu ele aldı. Wang Yi, Avrupalı diplomatlara Ukrayna için 5 öneride bulundu. Rusya Devlet Başkanı Putin, ekonomik yaptırımları ve önde gelen NATO üyelerinin üst düzey yetkililerinin saldırgan açıklamalarını gerekçe göstererek nükleer caydırıcı kuvvetleri alarma geçirdi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Putin'in nükleer açıklamasını tehlikeli ve sorumsuzca olarak nitelendirdi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Putin'in nükleer güç uyarısıyla tehdit ürettiği belirtildi. Kazakistan Savunma Bakanlığı ülkelerinden Ukrayna'ya askeri birliklerin hareket ettiğine yönelik sosyal medyada çıkan iddiaların gerçeği yansıtmadığını ve söz konusu ülkeye asker gönderme konusunun gündemde olmadığını açıkladı. Daha önce Kazakistan'dan asker desteği isteyen Putin'in bu isteği Kazakistan lideri Tokayev tarafından reddedilmişti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Ukrayna topraklarındaki durumun savaşa dönüştüğünü ve Montreux Sözleşmesi'nin bütün hükümlerini şeffaf bir şekilde uygulayacaklarını söyledi. Çavuşoğlu, Karadeniz'deki üslerine dönen Rus savaş gemilerinin de savaşa katılmamaları gerektiğini ifade etti. FIFA, Rusya'da maç oynanmayacağını, karşılaşmalarda Rusya bayrağı ve marşının kullanılmayacağını açıkladı. İngiltere Futbol Federasyonu milli takım düzeyinde Rusya'ya karşı oynamayacaklarını belirtti. Daha önce Avrupa Futbol Federasyonları Birliği 2021-2022 Şampiyonlar Ligi final maçının Rusya'nın St. Petersburg şehri yerine Fransa'nın başkenti Paris'te yapılacağını açıklamıştı.